YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kıymetli izleyicilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Instagram'da en çok sorulan soğuk baklava tarifimin videolu tarifini sizler için çektim. Lezzetine doyamayacağınız bomba bir tarif oldu. Gerçekten hazırından benim gözümde en azından 1000 kat daha lezzetli bir tarif oldu. Sizleri çok bekletmek istemiyorum. Hemen tarifime geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tarifimize öncelikle şerbetimizi hazırlayarak başlayacağız. Uygun bir tencerenin içerisine 3,5 su bardağı toz şekerimi alıyorum öncelikle. Toz şekerin üzerine 1 litre süt ilave ediyorum. Dilerseniz yarı süt, yarı su olarak da kullanabilirsiniz. Ama benim tavsiyem sadece süt ile hazırlamanız. Bu şekilde lezzeti ve kıvamı daha güzel oluyor. Şekeri erimesi için şöyle birazcık karıştırıyorum. Daha sonra ocağıma alıyorum. Kaynayana kadar pişiriyorum. Şerbetimi kaynattım. Daha sonra da soğumaya bıraktım. İyice soğuduktan sonra içerisine bir paket şekerli vanilin ilave ediyorum. Daha sonra da bir paket krema ilave ediyorum. Tarifimin ölçülerini sizlerle net olarak paylaşıyorum ki sizler de denediğinizde aynı lezzeti elde edebilin diye. Krema şerbetin içinde iyice eriyene kadar karıştırıyorum ve daha sonra bir köşede dinlenmeye bırakıyorum. Tatlımız için burada 250 gram tereyağı var. Sizler dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Ama tereyağı her zaman daha lezzetli olacağı için tereyağı tavsiye ederim. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Tereyağı ve sıvı yağı ocağa alıyorum. Kısık ateşte eriyene kadar bekletiyorum. Tereyağlı karışımımı erittim ocakta. Gördüğünüz gibi kaynatmadan sadece erittim. Tepsimin altını şimdi yağlıyorum. Üzerine yufkalarımı alacağım. Yufkalarımı ikişer ikişer alıyorum. İki katta bir yağlıyorum. Gördüğünüz gibi bir kat yağlıyorum. Tekrar iki tane yufkamı üzerine alıyorum. Toplamda bir pakette 44 tane yufka var. Öncelikle 22 tanesini kullanacağım.
Şimdiye kadar 20 kat yufka kullandım. Şimdi 22. kattaki yufkamı üzerine ekliyorum. Burada artık yağlama işlemi yapmıyorum. Çünkü iç malzeme kullanacağız. Burada 250 gram kadar dövülmüş cevizim var. Sizler dilerseniz Antep fıstığı veya fındık olarak da kullanabilirsiniz. Benim evimde ceviz olduğu için ben ceviz kullanmayı tercih ettim. Tercih tamamen sizin. Cevizimi tatlımın her tarafına eşit miktarda gelecek şekilde yayıyorum gördüğünüz gibi. Cevizimi tamamen her tarafa yaydıktan sonra aynı şekilde 22 kat daha yağlayarak devam edip tatlımı bitireceğim. Baklavalık yufkaları aynı şekilde yağlayıp dizdikten sonra artık tatlımı kesleme işlemine geçiyorum. Bana göre tatlının en zor ve en can alıcı kısmı burası. Çünkü yufkalar birazcık zor kesiliyor. Bıçağınızın çok keskin olması gerekiyor ve birazcık da kuvvet uygulamanız gerekiyor bu kısımda. Tatlımı uzunlamasına da enlemesine de 8 parçaya bölüyorum. Yani boydan da 8 parça, eninden de 8 parça olacak şekilde. İsterseniz daha büyük de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Burada tereyağımın yarısını kullanmıştım biliyorsunuz arasına. Şimdi de kalan yarısını üzerine her tarafına gelecek şekilde sürmeye devam ediyorum. Tatlımı 200 derece fırında tamamen kızarana kadar pişmeye gönderiyorum. Sizleri sıkmamak adına birazcık uzun bir işlem olduğu için hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Merak ettiğiniz bir şey olursa lütfen yorumlarda bana sorun. Şimdi burada ne yaptım? Tatlım pişti. Fırından aldım. Bir 5 dakika kadar, 10 dakika kadar ilk sıcağının çıkmasını bekledim. Daha sonra kenarda soğuk olarak bekleyen şerbetimi üzerine ekliyorum. Tatlınız fırından çıktığı gibi şerbeti dökerseniz tatlınız hamur olur arkadaşlar. Bunu daha önce tecrübe ettiğim için gönül rahatlığıyla söylüyorum. En az bir 10 dakika ilk sıcağının çıkmasını bekleyin. Tüm şerbetimi tatlımın üzerine döktükten sonra bir yarım saat kadar dinlendiriyorum. Daha sonra 2 yemek kaşığı süt tozu, 2 yemek kaşığı da kakaoyu karıştırıyorum ve tatlımın üzerine eliyorum.
Burada kakaoyu süt tozuyla karıştırmamızın mantığı şu arkadaşlar. Eğer kakaoyu direkt kullanırsak tatlımıza acı bir tat verecektir. Ama içerisine süt tozu da eklediğimiz zaman o acı lezzeti yumuşatıp daha da güzel bir lezzet haline getiriyor. Sizlere de bu şekilde tavsiye ederim. Bu tarif benim deneye deneye geliştirdiğim, deneye deneye güzelleştirdiğim bir tarif. O yüzden size en iyi haliyle tarifini veriyorum. Burada 80 gram kadar sütlü çikolatam var. Bunu küçük bir rende ile tatlımın üzerine her tarafına rendeliyorum. Tatlımın üzerini süslemek için toz antep fıstığı kullanıyorum. Sizler burada içerisinde kullanmış olduğunuz cevizden de ilave edebilirsiniz. Ama yeşilin daha çok yakıştığını düşündüğüm için bu şekilde tercih ediyorum. Tarifimin detaylı ölçülerini videonun altındaki açıklamalar kısmına ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kısa bir aradan sonra burada bu videoda bu platformda sizlerle olmak beni çok mutlu ediyor. Umarım sizler de videolarımı, tariflerimi izlemekten keyif alıyorsunuzdur. İstek ve önerilerinizi bana yorumlarda belirtirseniz ben de o şekilde sizlere göre ayarlayabilirim. Her videomda söylediğim gibi sizlerin istek ve önerileri benim için çok önemli ve düşünceleri aynı zamanda. Bunları benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bundan sonra sizler için videolarımı her cuma saat 19.00'da paylaşıyor olacağım. Yeni videolarımdan ve tüm videolarımdan anında haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Sizler tarifimin son görüntülerini izlerken ben de artık sizlere burada veda etmek istiyorum. Burada sizlerle olmaktan çok mutluyum. Yeni bir videoda tekrar buluşmak dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.